Make the ground shake.
Güzel raid olacak mı aşk?
Evet.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Çilek eşliğinde.
Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Şu an efsane bir online raid'e gidiyoruz. Şu an üstümüzdeki adamların seti. Abi dağıtıyor muyuz ortalığı?
Yırtacağız.
İçinden geçeceğiz.
Kendileri çağırmışlardı raid'e. Biz de bir eve bakalım dedik. Malzemeyi hazırladık. Büyük elimizi bulduk. Her şeyimiz.
Ev gözüktü.
Nerede? Ben göremem. Ha, buradaymış.
Aşkım.
Aa,
Ömrüm.
Perde asılacak.
Ne olacak?
Perde asılacak.
Bir tanem. Raid'e atalım da asarım.
M2 anam yerinde bir ne gördüm lan büyük evi. Evi direkt yapıyorum.
Surun arkasına yapabiliriz belki.
Olmaz, taret koyacağız.
Hmm.
Başla Alper. Aşkım sola yakın bakıyorum ben. Ya da ben her yere bakıyorum, sen aşağı geçsin. Bu taraftan gireceğiz değil mi? Gerçi fark etmez bunun neresinden gireceğimiz de. Evi çok garip yapmışlar arkadaşlar. İçinde baya böyle bölük pörçük yer var. Hani aralardan bakma mantığıyla yapmış ama bildiğin evin merkezine 4 maksimum 8 roketle girersin yani.
Yap abi, şuraya taretini koy.
Yetki al.
Bekle, şu an alamam. Birinizin ışık tutması gerekiyor bana.
Aşkım sen tut, ben eve bakıyorum.
Buradan aldım.
Tamam. Sen yetki aldın mı bir tane?
Aldım.
Tamam. Bir tane daha koyacağım. Alper ön tarafa da yapsana o üçgenden.
Bir şey söyleyeceğim. Bu evin
Sağ taraf.
Yaptım yaptım.
girişine böyle giremiyoruz da.
Nasıl giremiyoruz?
Yani yüksek yani.
Ha, bir merdiven koy Alper'e. Online'larda en son ama şu an ne durumdalar bilmiyorum.
Dur bir ya.
Tareti koyuyorum buraya. Aa, koyamıyorum. Yetki almam lazım.
Kapıyı koyuyorum.
Dur.
Ya da sen koy.
Koy. Aşkım en dışa koyduğun kapısı sağa bakacak, diğeri sola bakacak.
Yanlış.
Aha! Dışarı çıkacaktım bak.
Ben şu an hiçbir şey görmüyorum ya.
Yalnız bu tareti koyacağım yere çıkamıyorum. Dur şuradan çıkar mıyım? Çıktım, tamam.
Burası nereye bakacak?
Dış sağa bakacak, diğeri sola bakacak. Aynen. Şimdi kitlemeden gireyim ben. Heh. Kapat.
Yanlış oldu, yanlış yaptım.
Camlara dikkat.
Şu an bakamıyorum, ev içerisindeyim. Kamp ateşi basar mısın aşkım buraya? Yatağı üstü atıyorum. Adın neydi lan senin? He tamam. Geyli meyli bir şey.
Sergey.
Tamam. Yataklar tamam. Taretleri aktif edeceğim ama. Şunları bir bırakayım üstünden.
Dur taretten yetki kalmadı ön taraftaki.
Ben de bir tanesini aldım sadece.
Öndekinin önüne bir merdiven koysana Alper.
Yo buradan ulaşılıyor ya.
Tamam.
İki tane var değil mi sadece?
Ha, ön arka. Bir çıkmam gerek.
Ya bir şey diyeceğim. Taş aldınız mı yanınıza?
Hayır. Evde taş yoktu ki.
9 dakika koydum. Üstünde kalmadı da 15 taş kaldı, onları koydum.
Ya aman. Şunun önüne çıkamıyorum ya.
Ne?
Taret.
Tarete mi?
Ha. Heh, çıktım, tamam çıktım. Birkaç yerine koydum, şey koydum ya.
Adamın adı neydi?
Adamın adına dikkat etmedim ben. Videoda vardır da.
Adamlar adı ben hatırlıyorumdur.
Online değiller herhalde. Online olsalar çıkarlar çoktan.
Ya da malzeme toplamaya gitmişler.
Taretler niye aktif olmuyor? He, anahtarı açmazsan aktif olur mu desenize. Hadi bakayım.
Allah
Şu an biraz güvendeyiz.
adamların ismi offline herhalde abi adamlar ya.
Olabilir. Yoksa çıkarlardı o kadar yapı sesine ya.
Allah o kadar online raid dedik boşuna mı dedik yani?
Yo, adamlar online'dı. Şu an ne durumda bilmiyorum dedim. Ha, benim aşağıdaki tarette ya lazer varmış. <laughs> Evin içine dalabilir ama bunlar.
Alabilirler evet.
O tahtadan mahtadan kapatsaydın ya bir yerleri. Gerçi mi? Dur bir. Kapı koysak metal ne durumda? Kapı çerçevesi yap Alper, tahtadan da olsa. Yukarıya. Da şu pencerenin olduğu yere diyeceğim. Bura olmaz. Şu yataklara giren yere. O da olmaz. Ya en aşağı girilmesin de işte Alper. Hı, orayı duvar yaparsan.
Var.
Bende var, bende var. Şimdi heliyle onun üstüne çıkacağız, bir bakacağız. Ya da direkt yandan mı patlatalım?
Yandan yandan zaten 2C4 vurduktan sonra içerideyiz büyük ihtimalle.
Şırınga fazla mı aşkım üstünde? Chest'e koy da chest'te kalsın biraz.
Sabah olması, sabah oldu değil mi?
Daha olmadı sanırım. Yakıt ne durumda bunun? Nasıl gidiyor? Oo, daha bek çok yakıt var. Oh! Bu bizi sabaha korur.
Abi
Hı. Hava aydınlanıyor ince ince.
raid diyelim direkt.
Nereden gireceğiz? Kararlaştırdık mı? Bu ev bir garip la.
Ya bak neredesin?
En tepedeyim.
Şuradan bak adamlar.
Bak Alper, ev ayrık bak. Arada ayrımları var evin. Şu ara ayrık.
Ha onu biliyorum. Bak burada alet dolabı var. Bak burayı birleştirmişler. Bu eve taş yetirmiyor demek. Biraz item de burada var.
O zaman o yandan bir yerden girebiliriz.
Sonra bak burayı birleştirmişler. Buradan şöyle gitmişler.
Şşş, tamam ben ince ince.
Abi diyorum ki şuradan duvardan girelim. Duvara vuralım.
Dur şu an görmüyorum. Geliyor.
Bu ev ayrık değil vardı.
Ayrık ya bak, şu tarafta ayrık yer var.
Ne taraf?
Bu arada bak.
Bunda metal vardı.
Gördün mü?
Ha bak ben de şunu diyorum.
Bu arkada da giriş var.
Yani bir duvar vurduktan sonra zaten içerideyiz.
Yanda da giriş var.
Evin temelindeyiz.
Arkada da giriş var buranın. Çift giriş. Tam ortada item o malum.
Abi 2C4'ü vuruyoruz duvara bir dakika, tamam mı? Ondan sonra evin ana merkezi zaten.
C4'ü niye vuruyoruz la duvara? İçeride metal HQ çıkarsa onu atarız C4'ü. Roketle girelim işte tabii canım.
Roket mi vuralım?
4 kare 4 kare açalım işte.
Tamam ben 4 roket aldım geliyorum. Şöyle 4 roket.
Gel abi. Nereden vurayım?
Sen de al aşkım yanına roket.
Aynen.
Kaç tane aldım?
Abla istersen bana da al gel.
Al hepsini al gel ya.
Bir 5 tane.
Hepsini al gel. Bir durum olursa bizim evin önüne direkt taretin önüne koşuyorsunuz. Direkt.
Şimdi bu şey
Hepsini almadım. Yarısını aldım.
Tamam.
ne durumda acaba? Hangisi, neresi duvar, neresi şey?
Çekiç nerede? Evde mi?
Al.
Evde.
Hah, Gül beyazda varmış. Helal be, kimin karısı bu?
Şurası şöyle şey.
Arkadaşlar.
Şu hiza.
Şu merdivenin dibi zemin zaten.
Aynen aynen. Duvara bak bakayım.
Çekiç bende değil ki.
Nerede çek?
Attım hayatım buraya çekici.
Ha, Alper aldı sandım da ben.
Tamam ya, tamam.
İşaretle. Tamam.
Oraya mı?
Oraya.
Aynen. Ben atıyorum abla.
Alper alsın.
Alper çek.
Vur.
Buraya.
O olmadı.
Azıcık yukarı at.
Azıcık yukarı atman lazım.
Gerçekten.
Ha? Mesafeye göre düşümü artıyor bunun.
Alper çekil.
Yüksek hızlı olsa direkt.
Yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı, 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 yukarı. Biraz da tamam. At.
Bu ne lan?
Ben bu eve çok heveslendiydim ama bu ev ne la bu?
Uçak. Sana bir şey diyeyim mi? Biz bu evi yarıp geçelim istersen. Temelini.
Şu şey yapın. Şu garaj kapısının şu sol üst köşesinden vurun.
Abla roket getirdin bana. Dur oraya değil, oraya değil.
Al.
Nereye?
Senin dediğin yere işte. Abla roket
Ha.
Yok.
tutuyordu suratıma doğru da.
Nereye?
Şuraya. Azıcık yukarı. At. Dur. Aa, içi metal.
Garaj metre var. İçeri yaralım istersen.
Son bir roketli kaldı da.
İçeri doğru şuradan yaralım.
Tamam ver ya. Vur bakayım bir sen.
Şuradan diyorum. Şu köşeden.
Tamam. Tamam olur. İnce ince onun da canı gider zaten.
Yani azıcık gider. Gelme. Bak yapma onu.
Nereye atacağız?
Aşkım şu köşe.
Abla abi sen dışarıda.
Hayır hayır, orada değil, orada değil. Bak içeride. Şura. Benim ekranımdan bak. Şu köşe.
İyi mi böyle?
Ha, azıcık daha yukarı. Tamam. Sola doğru biraz. Dur. Dur. <laughs> Zaten bir canı kalmadı ya. Oradan devam. Metal düşsün bir şurada. Balım sen de at
Aa,
Kara açık.
istersen.
burada da havalanmış.
Bekle. Şimdi şuraya vur aşkım.
Roket bitti bende.
Nereye?
O üst köşe. Aynı köşeye şuraya. Biraz sol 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 sol. Biraz yukarı. Sol. Yapıştır.
Roket alıp geliyorum abi.
Tamam.
İyi mi?
Biraz daha yukarı. Biraz biraz biraz. Sol sol sol. Biraz sağ. Yukarı. Sağ. Sağ. Sık oraya. Dur bir. Ne canı var? 37 canı kalmış. Patlayıcı mermi var mı? Hadi ya.
Getirmedim galiba.
37 cana boşuna atacağız o zaman. Neyse yapıştır.
Zaten içeri gireceğiz, dur bekle.
Oo, oha, direkt TC.
<laughs> Alet lan.
Direkt TC'yi aldık.
<laughs> Yine.
Sıkalım şuna. HQ 300 600 118 daha.
TC getirdik mi? Dur.
Evet.
Helikopter geldi.
Tepeye indi. Bakarsan bittin. Bakarsan bittin. Oyun neresi mi o?
Evet bu oyun ölüsü. Abi ben içeride kaldım ha.
Sıkıntı yok. Tamam dışarıdayım şu anda Alper, bir şey yok daha.
Dışarı çıkıyorum. Taretin önüne koşacağım ben. Roketleri bırakmam lazım.
Sıkıntı yok. O salak ölmüş olabilir.
Yok ölmedi. Çıplak ayak sesi geliyordu. Gördüm. Çıplak arbaletli abi adam.
İçeri mi girdi?
Ha içeride. Ananı.
Body yedi. Düşmüş o.
Bir şey diyeceğim. Yeşil mermi sıkıyor. Hiç attı burada.
Düşmüş olması lazım.
Düşmüş olabilir o.
Heli buraya geliyor.
Düşürelim mi heliyi? Ama evden uzakta düşürmemiz lazım. Bana yakın oynayın. Bu tarafta düşürelim surla.
Ya üstümde roketler var.
Tamam eve girsen. Ben çekiyorum. Ben kendime çekiyorum. Çektim.
Çek.
Ana mermim bitti. Şey.
Ya mermi attı adam.
Aa bana vuruyor.
Abo.
Roketledi. Raid dediğimiz evin içine kaçacağım. Orada düşürebiliriz.
Çok yedi Alper. Heli çok yedi.
Sen de çok yiyorsun ama.
Düşeceğim. Düşeceğim. Bir şey kalmadı. Ölecek. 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 Lan 21 canım var.
Abi adam var. Abla kaç oradan.
Düş. Ya of.
Roket size geldi.
Ya öldüm.
Heliye mi öldüm?
Ah abla.
Evet.
Adam nerede? Hala üstte mi lan?
Adam burada bir yerde ya. Ben de öleceğim.
Şu heli bir düşsün. Şu heli bir düşsün ya.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum. 20 canım var. Can toplamaya çalışıyorum. Topladıysan biraz çeksen Alper onu.
Düşürdüm ya.
Tamam. Eline sağlık. Şimdi şu lavukta sıra. Gördüm bana vuruyor bak. O mesafeden.
Abla gel cesedini topla. Thompson'ım bende. Al.
Yukarıda mı alo?
Tepede evin içinde bir yerde de. Görürsem bitireceğim.
Evin üstüne çıksak
Bakayım şu.
Ya başlayacağım ama ha. Kim bunlar ya?
Ona dur, onun içinden geçeceğim ben.
Abi yüksek hızlı roket var evde, bir dakika.
Gerek yok, gerek yok.
biri düşmüş olabilir.
Bir kişi mi iki kişi mi bunlar?
2 2 2.
Arkadaşını kaldırıyor.
Dikkat et abi, bak düşersen biz de biteriz burada. Ay.
Nasıl la? Oradan nasıl mermi girmiyor la? Vallahi mermi girmiyor aradan. Atladı biri.
Bir atladı aşağı.
Biri öldü, full dead. Aşağı atlayanı buldunuz mu?
Aşağı atladı ama kafasına roketi vurdum.
Öldü mü?
Evet, yeşil mermisi var. Evet, öldü.
Buradaki lavuk nerede?
Zaten yerde yatıyormuş. Yerde yatarak ölmüş. Salak ya millet, salak ya.
Bu kim? Gambit.
Ya. Abla bekle.
8 şırıngam kaldı ya.
Benim 7 var vallahi. Devam edelim hızlıca. Gel gel abla.
Evde taret varmış.
Geliyorum Alper.
Thompson falan var. Tabi burada niye bir seviye tezgah var? Bir de içeride şu kapı.
İçeride HQ kapı.
Aşkım.
Alet dolabı koydunuz mu eve?
Ha, bu Alper'miş. Alet dolabı koymadık da şu izin vermeyecek büyük ihtimalle.
HQ'yu aldım.
Ben heliye gidiyorum. Heliyi tutacağım. Aşkım bana şırıngam var mı? Ne kadar var?
Al eve bıraktım.
Tamam evde varsa alırım evde.
Heli yukarıda mı kaldı?
Aa evet.
2 tane merdivenim var ama.
İki merdiven. Gerçi yapı yaparız. Sıkıntı yok.
Şimdi bir dakika. Şunları ben bir şuraya atayım.
Ben helinin oraya çıkacağım şimdi.
2 C4 alıyorum kapıya.
Tamam.
Bir dakika abla.
Roket alayım mı?
İçeride garaj kapıları. Ay, shotgun trap. Abla dur girme.
Evden biraz taş götüreceğim eve.
Her şey tamam.
İçeride taret var. Tareti aldım.
Şey diyeceğim, bu aletleri
Abi bir şey diyeceğim. Burada niye bu kadar az şey var ya? Şurada kükürtleri var. Biraz topladım, topluyorum bunları. Toplamını söyleyeceğim.
Tamam.
6780.
Güzel.
Allah Allah. Şurada metal gözlük var. Abla al.
itemleri yere atmış olabilirler mi?
Al, al bunu giy.
Bilmem.
<laughs> Sadece kafalı kaldı.
Spas.
Aa, adamın yattığı yeri buldum.
O 4C4 4C4 3 roket.
Adam burada yatıyor. Nice be. Vallahi güzel oldu. C4'leri getirir misin abi?
Biri koşuyor size doğru. Bakayım bir çıplak mı? Çıplak la.
Nerede?
O mermim nasıl gitmez benim ona? Ha? Direkteydi de öldü.
Bana C4 lazım.
Şu son loot da söndü, bekle. La bu ne susturucu ışık mışık.
Heliden iyi item düşürüyor bana ya. Bu aralar.
Vallahi ben gece işte düşürdüm iki tane. Bir 4 C4 3 roket çıktı. Bir de M249 çıktı işte.
Koşuyorum aşağı.
Tamam. Abi adamın yattığı yeri buldum. Ben de hemen açıyorum yukarıyı.
Tamam.
Abla abla. Heli falan bak bir çatışma çıktığı zaman çok panik yapıyorsun.
Ben mi?
Aynen.
Ya panik değil.
Geldim.
Adam
Evet, adamlar burada yatıyor abi ikisi de. Aslanım benim. Ne oldu? Ha? Raidleyin bizi, raidleyin.
Ay mermi aldım. Ürün de aldım.
AK'si düştü bunun.
AK'yi de aldım.
AK'sini aldım.
O burada da kükürt var.
Şırıngasını al.
Almış mıydın sen bunu yoksa burayı mı saydın?
Yo, burayı almadım. Ben burayı daha yeni açtım.
Güzel. Burada da var. Şimdi bu kapı. Aa, içeride de chest var Alper.
Aynen aynen biliyorum. C4'leri getirdin mi?
Ha, getirdim. 4 tane. 3'te roket var.
Dur bekle.
Yere attım.
Roket roket nereye? Buraya mı?
Aha.
Abi aşağı atla.
3 roket garaj kapısını açar ama ya.
3 roket mi atalım?
Neyse ya, buradan roket atılmaz.
Tamam.
Roket roket at. Roket at. Al.
Kaç kaç. Yo var bende zaten de. Sen bunları eve götürebilir misin abi?
Burada işe yarar bir şey. HQ'lar var. Bir saniye. Kömür de at.
Atıyorum arkana.
Bunları götürürüm evet.
Yardık yardık.
Yırtıl.
Tezgah 3 burada. Burada bir... Oo, burada da var birkaç parça bir şeyler. Burada bilgisayar var.
Alma bir şeyler.
Ne oldu lan? Alo.
Alo.
Şeyi izliyorum şu an. Abi oyunla birisi var şu an.
<laughs>
Hangisi?
Vallahi var oyunla.
Tam burayı bitirelim, hemen gidelim oraya.
Küçük oyunla.
Burada bekliyorlar. Drop geldi gidelim.
Sapli attılar. Oyunla sapli attılar.
Tamam. Şimdi
Tezgah 3 nerede? Tezgah 3 gözükmüyor. Hayır gözük.
şey yapayım mı? Roket getireyim mi?
Yo var var. Şuradan önemli şeyleri alıyorum.
Alma bir şey, geliyorum.
Ya roket vuracağım ya, kırılacak şimdi.
Bekle.
Ha tamam, üstüne bırakayım. Yerden loot'tan yürürsün. Aa, loot da orada. Gel. Bak şeye. Otur bilgisayara bir. Ben oturdum.
Loot'a bakayım ne çıktıysa.
Adam dışarıda ses mi var?
Bilgisayara otur.
Ben almadım. Bakacağım. Ha, hazmatlı.
Kaç.
Hazmatlı. Dur şunu toplayayım. Yerdekini topluyorum. Kaçtım.
Adamın M2'sini aldınız mı?
Bilgisayar kırıldı.
Kimi?
M2'si vardı ya.
Bekle dur. Gelme.
Yok, M2 gelmedi daha.
Chest var.
M2 çıktı mı Alper?
M2 çıktı. Burada M2.
Aha çıktı. <laughs> Buradan çıktı.
Yes. Şimdi yukarıya çıkış var. Hala item devam ediyor mudur sence? Şurada bir arkasında bir chest daha var da çöp.
Şurada fırın var.
Dur, bak sıkıştırıldım burada.
M2'yi çektim Alper. Kömürlerle şunları çekiyorum.
Nerede fırın var? Burada var. Evet. Açalım burayı.
Yani devam garaj kapısında da bir şeyler olabilir.
Açalım ya.
Aç. Yetmezse getireyim, ben eve geçiyorum. C4 mi attım?
Roket getirirsen iyi olur.
Tamam. Buradan ne alayım?
İki roketim kaldı.
Boru aldım.
Boru.
Kamera değil de şunu alayım ya.
Evet. Açıldı, yukarısı da şey fırın var. Etek. Reaktör. Araştırma masası. Tezgah 3. Şöyle burası ne böyle?
Oğlum bura doldu.
Bunlar burası şey abi galiba ya.
Yukarıda da chest var.
O pencere açık ama orada.
Allah Aşağı koy.
Ne yapayım?
Al aşağı koy.
Olur.
Abi bir gelsene seri.
Alper'cim üstün bırakıyorum, bekle.
Ya burada garaj kapıları var da acaba bunlar şey yerlerine çıkıyor ya. Bak. Buralarda garaj kapısı var ama şuralarda yarım duvar var. Bu büyük ihtimalle yukarıya çıkış kapıları abi.
Peki bu da. Ama şey de olabilir. Loot da olabilir diyeceğim de bak. Şu taraf var.
Ama
Hepsi yarımlı ama bunların hepsi mi yukarı çıkış acaba?
hepsi yukarıya çıkış olabilir ya. Farklı yerlerden yapmış olabilirler.
Burada yapışkan merdiven vardı bir tane. Ne çok garaj kapısı varmış adamların.
Böyle bu kadar mıydı? Ne kadar kükürt çıktı ki? Bir 10-15K arası bir şey çıktı herhalde.
Koydum diğer eve ama.
Bakmaya gidiyorum.
Yatakları burada.
Şöyle bir dakika.
Ne?
Abi 3 şöyle yapıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 15K.
Biz kaç kat çıktık orada? 15.5K.
Aynen.
Alet dolabına falan baktın mı? Karışık koymuş olabilirim.
Toplam toplam hepsini toplam.
Dur bir şimdi. Şu birinci giriş. Birinci kat. Şu ikinci kat.
Sen roket getirmiş miydin bana?
He, 10 tane var üstünde. Şu üçüncü kat. Bu üç katlık bir tasarım. Şimdi
Roketimiz arttı. Başka bir yerde raidleyebiliriz.
bir saniye.
Öyle gidelim öyle.
1, 2, üçüncü kat.
Almışlar ama ya.
He, dördüncü kat. Aynen Alper ya, ora yüksek ihtimal şey yapıyor. Üste çıkış ora.
Aynen aynen. Boş ver orayı.
Evet. Bu şu alet dolabından dolayı şey yapmıyor, yemiyor.
Bitti mi?
Bitti ya, bitti, bir şey kalmadı. Ha o M2'nin olduğu chestleri aldık mı? Baktık mı? Ben M2'yi aldım ama.
Abla baktı ama. Bir şey diyeceğim, bu şu alet dolaplarını açalım mı?
Gerek yok ya.
Gerek yok ya. Ben şişerim.
Okey. Bitti be, bu kadardı.
O zaman GG. İyi oldu.
GG abi. Aynen. Bir 15K'lık kükürt çıktı da. Bir şey diyeceğim, ben de evri online raid bahanesine baksana diktim kuleye bir.
<laughs> Ev yaptı adam resmen ya direkt.
Çatı güzel oldu ama ha.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Çıkan malzemeleri gösteriyorum. Şu roketler bizim. Bu evden roket çıkmadı da. Aşkım yine düzen mi yaptın sen bu evde? <laughs>
Hayır, hepsini topladım hani aynı yere.
Ha, tamam, hani hanım eli değmiş belli diyecektim.
Arkadaşlar çıkan itemleri gördünüz. Ev bu kadardı. Arkadaşlar biraz iddialı konuştu ama ev büyük gözükse de içi küçüktü. Neyse kendinize iyi bakın.
Biz
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ben de kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Aferin sana. Aferin.